İlimizin kış aylarına girmesiyle birlikte doğalgazın olmadığı yerlerde özellikle soba yakan vatandaşlarımızın bacalarını mutlaka temizletmesini, ayrıca var ise bacalarında çatlak, deforme, bunları mutlaka tamiratlarını yaptırması, özellikle lodos dediğimiz şiddetli rüzgarlı havalarda mümkünse sobayı yakmadan o günü geçirmelerini öneriyoruz. Bu yaptığımız öneriler, yaptığımız uygulamalar ve takip kontrol neticesinde bir yılda otuz beş baca yangını, son bir ayda da üç baca yangını ile karşı karşıya geldik. Bu oran gerçekten de geçmiş olduğumuz yıllara göre düşük bir oran. Bu uyarılarımızın vatandaşlarımız tarafından dikkate alındığı ve mutlaka gerekeni yapıldığı görülmekte. Endüstriyel baca kullanan, gıda üzerine çalışan işyerlerimizin de periyodik olarak mutlaka ve mutlaka baca temizliklerini periyodik zamanlarında yaptırıp tarafımıza bilgi vermesini bekliyoruz. Yine elimizde bir kar yağışı uyarısı yapıldı. Benim vatandaşlarımızdan özellikle şu ricam var. İtfaiye araçlarımızın, ambulans ve e, emniyet araçlarımızın hareket kabiliyetini kısıtlamamak adına ana güzergahlara araçlarını bırakmamalarını özellikle rica ediyorum. Çünkü kar temizliği, karla mücadele esnasında bizim belediyemize ait iş makineleri bu sokakları temizleyerek bizim ilk müdahale yapacak araçların yolunu açmaya çalışıyorlar. Ben şimdiden teşekkür ediyorum.